Her şeyi olduran Allah, dünyaya bir künde, etin kemikten ayrılması ise kırk günde. Koy bir yediveren ve bil zordur anlaması. Bitirmek kolay, asıl zor olan başlaması.
Uçurumlar açılsın, yer yerinde durmasın. Kuşların yanık ötüşünden yankı vurmasın. Ne Mart'ın beşinden, ne kandilin alevinden. Hiçbiri bu kadar vuramazdı can evinden.
Yeter artık. Nedir bu acelen? Biraz zemzem. Başlarım başlamasına da devamı elzem. Yeniden doğmak için önce yorulmak gerek. Şartlar değişmiyorsa sen başlat değişerek.
Vaktini aşmaz bir annenin doğum sancısı. Algıları köreltir böbrek taşı acısı. Çift ateş, ardından iki damla gözyaşı. Tek milim şaşmaz, perçinlendi doğumun yaşı.
Acemisiydim, gümüşten mevsimler daraldı. Mevsimler bitince yıpranma payı kadardı. Çetrefilli yollara girmesin yaz ayazı. Nerede gizlenir ilkbahar, nerede yazı?
Mevsimsiz kar beyazı olur üç günde çamur. Kış cemresi yutmuş sesimi, özünde hamur. Dolambaçlı yollar kâr etmez, onmaz bu yara. Ne yaptımsa ters tepti, bahtım ezelden kara.
Eldeki elde, baştaki başta kaç bakalım. Hükmü geçmeyen aykırı yollardan akalım. Kapılar kapansın bir bir, sürgüler çekilsin. Göz hesabına vur hasreti, vuslat ekilsin.
Özgürlük dediğin şey bir doz ilaçta da var. Dikiş mi tutar? Yırtıldı perde, çatladı ar. Çatma kaşı, o bakış başka mizaçta da var. Allah'a dua et ve içten gelerek yalvar.